Merhaba arkadaşlar. Ekim bir yayınlarıyla soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi de çıkmış sorulardan L Y S dörtte mantık alanındaki sorulara bakacağız. Burada iki bin on altı L Y S dörtte çıkan mantık sorularına baktığımız zaman karşı olma karesi ile alakalı bir soru var arkadaşlar. Hiçbir iki ayaklı dört ayaklı değildir gibi bir önerme tümel olumsuz bir önermedir. Tümel olumsuz bir önermenin E ile gösterildiğini biliyoruz. Bu önermenin karşı olum karesine göre üst karşıtı hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen karşı olma karesini gözümüzün önünde canlandırdığımız zaman şu kare aklımıza gelmeli ve tümel olumsuz bir önermenin, E gibi bir önermenin yerinin burası olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Üst karşıt denildiği zaman tümel olumsuz bir önermenin üst karşıtı yine tümel olumludur arkadaşlar. Tümel olumlu. O zaman bizim cevabımız tümel olumlu olmak zorunda. Bakıyorum, tümel aynı zamanda olumlu. Tümel ama olumsuz. Bu nedenle bu şıkkı eliyoruz. Tikel direkt eliyoruz arkadaşlar. Tikel bir önerme. Direkt bu şıkkı da eliyoruz. Tümel olduğunu görüyoruz ve olumlu olduğunu görüyoruz. Şimdi A ve E şıkları arasında ne gibi bir fark var? Bizden istenilen tümeldi, olumluydu. A şıkkı da karşılıyor, E şıkkı da karşılıyor. Fakat önermeye baktığımız zaman hiçbir iki ayaklı dört ayaklı değildir. Burada baktığımız zaman A şıkkına bizim doğru cevabımız A şıkkı iki ayaklı dört ayaklıdır şeklinde. Yani öznemiz ile yüklemimiz doğru yerde sıralanmış. Fakat E şıkkında her dört ayaklı iki ayaklıdır dediği için özne ile yüklemi yer değiştirdiği için, yani diğer bir ifadeyle döndürme yaptığı için bizden istenen şık bu şık değil arkadaşlar. Bizden döndürme istenmiyordu. Sadece üst karşıtı hangisidir deniyordu. Bu nedenle de cevabımız A olacak. Diğer ikinci bir soruya baktığımız zaman P veya Q, aradaki virgül çıkarımların arasına konuyordu biliyorsunuz. Birinci öncülümüz buydu. İkinci öncülümüzü soru işareti şeklinde görüyoruz. O halde çıkarım sembolü, sonuç önermemiz ise P. Diyor ki soruda bu çıkarımın önermeler mantığında geçerli olabilmesi için soru işaretiyle belirtilen yere hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar P veya Q, sonuç önermemiz P ise, sonuç önermemiz P ise bizim ikinci öncülümüz değil Q olmak zorunda.
Çünkü tikel evetleme önermesi ya P ya da Q diyor. O zaman sonuç P ise demek ki Q değil olması gerekiyor diğer öncülümüz. Bu nedenle de cevabımız Denizli arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımız zaman P ise Q veya Q ise R önermesi için tutarlı, tutarsız, geçerli ve geçersiz durumlarından hangileri söylenebilir demiş. Arkadaşlar burada hemen önermelerin doğruluk tablosuna göre şekline bakmamız gerekiyor. üç tane bileşenimiz var. P, Q ve R gibi üç tane bileşenimiz var arkadaşlar. üç bileşenimiz olduğu için sekiz tane doğruluk değeri alır. Bunlardan dördü doğru, dördü yanlış şeklinde. Q önermemiz ise iki doğru, iki yanlış. Yine aynı şekilde iki doğru, iki yanlış şeklinde. R önermesi ise bir doğru, bir yanlış, bir doğru, bir yanlış, yine bir doğru, bir yanlış şeklinde ilerler. P ise Q'yu biliyoruz. Birinci bileşenin doğru fakat ikinci bileşenin yanlış olduğu satırlarda sonuç yanlıştı. Yani üçüncü ve dördüncü satır yanlış olacak. Diğer bütün satırlar doğru olmak zorunda arkadaşlar. Yine Q ise R gibi bir önermemiz var. Q'dan R'ye bakıyoruz. Birinci bileşenin doğru, ikinci bileşenin yanlış olduğu ikinci satır var. Sonucun yanlış olduğu. Bir de arkadaşlar bakıyoruz sondan üçüncü satırımız yanlış. Bu nedenle de diğer bütün satırlarımız doğru diyoruz. Şimdi baktığımız zaman aradaki tikel evetleme eklemi, her ikisini, bu iki önermeyi tikel evetleme eklemiyle birbirine bağlıyoruz. İçinden bir tanesi önermenin içinden bir tanesinin doğru değeri alması sonucu doğru kılar. Yine doğru değerimiz var. Üçüncü satırda da doğru değerimiz var. Dördüncü satırda da doğru değerimiz var. Beşte de var. Yine altıda da var. Yedinci satırda da var ve sekizinci satırda da var. Baktığımız zaman böyle bir tikel evetleme önermesi tutarlıdır. İçinde D değeri var. İçinde Y değeri yok ve tüm değerler doğru olduğu için geçerlidir. Geçerli ve tutarlı, yani bir ve üç olması gerekiyor cevabımızın arkadaşlar. Diğer soruya bakacak olursak soru işaretli yere getirilmesi gereken önermeyi soruyor büyük ihtimalle. Bu işlem göz önünde bulundurulduğunda çözümlenen birinci önerme, şu çözümlenen birinci sıradaki önermenin ne olduğu soruluyor arkadaşlar. Burada soru işaretinin yerine hangisi getirilmelidir de diyebilir. Şimdi birinci önerme çözümlenmiş eklem E, tümel evetleme eklemi, çatal aç, e, çengel açmış arkadaşlar. Eklem, tümel evetleme eklemi. Birinci bileşenimiz P veya Q. İkinci bileşenimiz ise Q veya R değil yalnız. P veya Q ve değil Q veya R. Birincisi çıktı. Bir olmayanı hemen eliyoruz arkadaşlar. Kaldı A ve D şıkkı. Bir olmayanı eliyoruz. Bakalım. Şimdi bizim tümel evetleme eklemi olabilmesi için P ise Q'nun değilini de alabiliriz arkadaşlar. Diğer bir ifadeyle bizim P dediğimiz yere birinci bileşeni P veya Q'yu ise diyoruz. Q dediğimiz yere de şu önermeyi yazabiliriz arkadaşlar. Q veya R'yi yazabiliriz. Bu önermenin değili yine e, doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Denizli olacaktır. Şöyle baktığımız zaman son soruya, son soruya baktığımız zaman arkadaşlar niceleme mantığı ile ilgili, yüklemler mantığı ile ilgili bir soru var. Sembolik ifadelerinden hangileri doğru değerini alır demiş. Fx, x çift sayı. Gx, x tek sayı. Evrendeki değerler iki, üç, dört, altı ve sekiz. Yani hem evrendeki değerlerde çift sayılar var hem de tek sayı var arkadaşlar. Baktığımız zaman birinci yargı evrendeki değerlerin fx'tekinin x çift sayıdır. Yani evrendeki bütün değerlerin çift sayı olduğunu söylüyor. Hayır, tek olan da var içerisinde. Bu nedenle bu yargı doğru olamaz. Bazı x'ler için bazıları fx'in çift olduğunu söylüyor. Evet, bazıları çift. Bu doğru yargıdır. Bazı x'ler için gx yani x'in tek sayı olduğunu söyleyen yargıda bazıları tektir. Bir tane bile tek sayı var. Bu nedenle de cevabımız iki ve üç olacak sevgili arkadaşlarım. Diğer çıkmış sorulara bakacak olursak, numaralandırılmış ifadelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Defterimi nereye koydun? Hey, elinde kitap olan. Keşke o defteri kullanmasaydım. Aradığın defter masanın üzerindeydi. Defteri veya kitabı al. Bakıyoruz. Birinci cümle önermedir. Çünkü soru cümlesidir. Hayır, soru cümleleri önerme olamaz arkadaşlar. Bu nedenle bu yargı doğru değil.
İkinci cümle önermedir. Çünkü ünlem cümlesidir. Ünlem cümleleri önerme sayılmazlar arkadaşlar. Bu nedenle B şıkkı da yanlıştır. Üçüncü cümle önermedir. Çünkü dilek cümlesidir. Soru, ünlem, dilek cümleleri önerme sayılamaz arkadaşlar. Bu nedenle C şıkkı da yanlıştır. Dördüncü cümle önermedir. Çünkü yargı cümlesidir demiş. Bu doğrudur. Zaten önermenin tanımı kesin yargı bildiren ifadelerdir. Bu nedenle de doğru cevabımız Denizli. Beşincisine de bakalım. Beşinci cümle önermedir. Çünkü emir cümlesidir. Burada tekrar edelim. Önermeler asla soru, ünlem, dilek, istek, şikayet ya da emir bildirmezler arkadaşlar. Bu nedenle de beşinci cümle önerme değildir. Bu da yanlış yargıdır. Bu nedenle de cevabımız Denizli. yirmi altıncı soruya bakacak olursak aşağıdaki ifadelerden hangisi bu düzgün biçime uygun değildir? Bir iddiada bulunurken önce öncüllerin sonra sonucun ileri sürülmesi mantık öğretiminde benimsenen düzgün bir biçimdir. Uzun ve kısaltılmış olarak dile getirilen bu düzgün biçimin kısaltılmamış halde şu örneği verebiliriz. Tüpteki sıvı mavi turnusolu kırmızıya dönüştürmektedir. O halde bu sıvı asittir. Hangisi düzgün biçime uygun değildir demişti. Serçe kuş olduğundan kanatlıdır. Kuş olduğundan dediği için bir sebep neden belirtmiş. Kanatlı da sonuç belirtmiş. Doğru. Yağmur çilesiyordu ve hava soğuktu. Bu kalsın. Ali çok şişmanlayacak çünkü demiş. Yine sebep belirtmiş ve öncesi de sonuç önermesi. Ali'nin, Ahmet'in başarılı olmasının nedeni demiş. Yine sebep belirtmiş. Bakın kuş olduğundan çünkü nedeni demiş. Burada hep bir neden, sebep belirtme, yani öncekine bir gerekçe sunma var. Bu nedenle de düzgün bir biçimdir arkadaşlar. Yağmur yağdığından dolayı, yağdığından dolayı demiş. Yine sebep belirtmiş. Bu nedenle de bir düzgün biçimdir ama bileşik bir önermedir. B şıkkı düzgün bir biçim değildir. Yani sebebi belirtilmemiştir arkadaşlar yargının. Diğer yirmi yedinci soruya bakacak olursak tablo karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Verilen bu doğruluk tablosuna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci önerme tutarlıdır. Bakıyoruz birinci önermeye. P ve Q önermesi. Evet, içerisinde bir tane D varsa tutarlı. İkinci önerme tutarlıdır. Bakıyoruz ikinci önermeye. İçinde bir tane bile D görüyorsam tutarlı.
iki ve dördüncü önerme eşdeğerdir. Bakıyoruz ikinci önermeye ve dördüncü önermeye. Eşdeğer olabilmesi için ikinci önerme hangi değer almışsa dördüncü önerme de aynı değer almak zorunda ama her satırda. Bakalım diğer satırlara yanlış, yanlış, doğru, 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 doğru değer almış, yine doğru değer almış. Evet, her satırda aynı değeri aldığı için bu iki önerme birbiriyle eşdeğer. Üçüncü önerme geçersizdir demiş arkadaşlar. Üçüncü önermeye bakıyoruz. Hemen. Evet, geçersiz. Çünkü içerisinde bir tane yanlış değeri var. Doğru. Dördüncü önerme geçerlidir denmiş. Hayır, geçersizdir. Çünkü içerisinde yanlış değeri var arkadaşlar. Bu nedenle de cevabımız Edirne. Bu yanlış bir yargıdır. Bize hangisinin yanlış olduğunu sormuştu. Yine iki bin on iki Y G S ile ilgili sorularda bu çözdüğümüz sorular. Hangisi çok anlamlılığa yol açar demiş arkadaşlar. Birden fazla anlamı olacak. Burada e, bileşik bir önerme hepsi. Fakat baktığımız zaman e, bir önermenin birden fazla anlamının olması demek aynı önerme ekleminde aynı önerme ekleminde birbirinden farklı yargılar dile getirmek demektir arkadaşlar. Yine tümel evetleme önermesi görüyoruz. Aynı eklem. Fakat burada örneğin Ali çalışırsa kazanır, kazanırsa başarılı olur gibi bir yargıyı örnek olarak verecek olursak koşul önermesi genellikle çok anlamlılığa neden olur. Fakat tümel evetleme önermesi ve tikel evetleme önermesi genellikle anlam farklılığını ne yapmaz arkadaşlar? Barındırmaz. Bu nedenle de cevabımız Adana olmak zorunda. Çok anlamlılık denildiği zaman ya koşul ya da karşılıklı koşul önermesi ana eklem olmak zorunda arkadaşlar.